7. dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu derste birlikte logaritma üstüne konuşmaya başlayacağız. Şimdi logaritmanın ne olduğunu anlamak için ilk başta üslü ifadelerle ve köklü ifadelerle bir tekrardan bakalım ne olduğuna. Örneğin bu tarafta 3 üzeri 4 diyelim. Burada da 2 üzeri 3. Şimdi üslü ifadenin bize söylediği şey, daha doğrusu bulmamız gereken 3 üzeri 4, yani 4 defa 3 sayısını çarpar isem burada bulacağım sayı nedir? Üslü sayılar bunu ifade ediyor bize. Basit bir şekilde. 2 üzeri 3 de 3 defa 2'yi çarparsam bu kaça eşit olur? Şimdi bu tarafta 9 çarpı 9'dan bunun 81 olduğunu bulabiliyoruz çarpma işlemiyle. Buraya tabii x diyebiliriz, a diyebiliriz, herhangi bir şey diyebiliriz. Burada da 3 defa 2'yi çarptığımızda buranın 8 olduğunu buluyoruz. Yani bu üslü sayılarla yaptığımız işlemdir. Bir diğer olasılık ise şu şekilde. Burada bilinmeyen sayı şurası olsun. Burada bir sayı olsun. Buna yine x diyebiliriz. Soru işareti diyebiliriz. Bunun kendisiyle 4 defa çarpıldığında bulduğumuz sayı 81 olsun. Ve bu sefer bizden istenen buradaki sayının ne olduğunu bulmak. Aynı şekilde sağdaki örnekte de yine burada bir sayı var. Ve biz bu sayıyı 3 defa kendisiyle çarpıyoruz ve 8 buluyoruz. Yani 3 defa kendisiyle çarpıldığında 8'i veren sayı nedir? Sağ tarafta. Sol tarafta da 4 defa kendisiyle çarpıldığında x diyebiliriz. 81 sayısını veren sayı nedir? Bunun için ne yapıyoruz? Bunun için kök alma işlemi yapmamız lazım. Yani burada 4. dereceden 81'in kökünü almamız gerekiyor ki şuradaki sayıyı bulalım diye. Sağ tarafta ise buradaki sayıyı bulmak için 8 sayısının küp kökünü, yani 3. dereceden kökünü almamız lazım. Bunu eşitlik olarak yaparsak, diyelim ki oraya x demiş olalım. X üzeri 4 eşittir 81 ise her iki tarafın 4. dereceden kökünü almış olduğumuzda 4. dereceden kök demek içerideki sayının üstünü 1 bölü 4 ile çarpmak demek. O zaman x sayısını bulmuş oluyoruz. Burada da 4. dereceden kök 81 oluyor. İçeriği 3'ün 4. kuvveti olarak yazabiliriz. Ve bu sefer ne olacak? 3 üzeri 4 ve şuradaki 4. dereceden kök buna çarpı 1 bölü 4 olarak gelecek. Ve x sayısı eşittir 3'ü bulmuş olacağız. Sağ tarafta da yine aynı şekilde işlem yapmış oluyoruz. Burada uzatmadan x eşittir 2 üzeri 3 ve küp kök olduğu için bunlar birbirini götürecek. Ve x eşittir 2'yi bulmuş olacağız. Şimdi tekrardan bakarsak 3 üzeri 4 eşittir 81 dediğimizde, şimdi ilk başta ne yaptık? Üstte ifadede 3 ve 4 sayısını bildiğimizde 81'i bulduk. İkincisinde 4'ü biliyoruz. 81'i biliyoruz. 3'ü bulduk. Bunu nasıl bulduk? Bunu kök alarak bulduk. Şimdi bir diğer olasılık daha var. Diğer olasılık da şu. Ben buradaki 3'ü biliyorum. 81'i biliyorum. Fakat şuradaki üstel ifadenin ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bunu bulduğumuz işlemin adına logaritma diyoruz. Yani şu şekilde yazılıyor. Logaritma 3 tabanında 81 eşittir. Şuraya yine x diyelim isterseniz. Eşittir x. Bu neye eşit?
3 üzeri x eşittir 81 eşitliğinde x'i bulmaya eşit. Yani şu iki ifade birbiriyle aynı şeyi söylüyor bize. Yukarıdaki sağdaki örnek içinde yaptığımızda, yani neydi buradaki olayımız? 2 üzeri 3, 3 defa 2'yi çarptık ve 8'i bulduk. Bizim amacımız 2 sayısını ya da herhangi bir sayıyı kaç defa kendisiyle çarpacağız veya hangi üssünü alacağız ki 8'i bulacağız. Yani şuradaki bilinmeyeni bulmayı amaçladığımda yazmam gereken ifade şu oluyor. Logaritma 2 tabanında, yani 2 sayısının üstüne ne gelsin ki şuradaki x, yani 2'nin üstüne ne gelsin ki sonuç 8 olsun şeklinde. Bu da yine aynı şekilde şuna eşit. 2 üzeri x, yani buradaki tabanın üstüne şuradaki sayı geliyor ve logaritmanın içindeki bu ifadeye eşit olması gerekiyor. Şimdi logaritmanın tabanında şurada sayılar olabilir. Burada da sayılar olabilir. En çok kullandığımız taban 10 tabanıdır ve E tabanıdır. Yani sizin hesap makinalarınızda da bu iki tanesi vardır. Logaritma 10 tabanı için genellikle ya hiç burada bir şey yazmaz. Biz anlarız 10 logaritma 10 olduğunu, veya LG yazan notasyonlar da mevcut. Tabi 10 diye doğrudan yazılabilir de. E tabanında ise o zaman doğal logaritma olduğu için ln şeklinde yazılıyor. Şimdi buradaki bu 10 sayısının yazılmaması şeye benziyor. Yani diyelim ki 7 sayısını yazacağız. Bu 7 üzeri 1'dir. Ama bu 1'i yazmayız. O zaman 7'yi doğrudan yazdığımızda oranın 1 olduğunu biliriz. Veya diyelim ki Karekök 11 yazacağız. Burada aslında 2 vardır. Ama bu 2'yi yazmayız. Yazmadığımızda buranın 2 olduğunu direkt biliriz. Ama küp kök olacaksa veya başka bir sayı olacaksa buraya yazmamız lazım. Logaritmada da aynı olay var. Yani doğrudan logaritma yazıyorsa buranın 10 olduğunu biliyoruz. Buradaki e sayısı e tabanındaki logaritma niye doğal logaritma? Onu da kısaca söylemek isterim. İleride tabii konuyu biraz daha detaylı göreceğiz. Çünkü doğadaki olayları anlatırken e'li fonksiyonlar sıklıkla kullanılıyor. Bunun sebebi de e üzeri x şeklindeki fonksiyonun türevinin kendisine eşit olmasıdır. Ve bu bize ne avantaj sağlıyor? Şu avantajı sağlıyor. Bir şeyin mevcut miktarı onun değişim hızına etki ediyor ise doğrudan, o zaman e'li fonksiyonları kullanmamız gerekiyor ve bu doğada çokça olan bir şey. Örneğin bir ortamda ne kadar çok bakteri varsa üreme hızı da o kadar fazla olacaktır. Veya bir ortamda ne kadar çok radyoaktif malzeme bulunuyor ise onun bozunma hızı da onunla orantılı olacağı için ln'li ifadeler ve e'li ifadeler çok sıklıkla kullandığımız ifadelerdir. Şimdi birkaç da örnek yapalım logaritma ile ilgili. Örneğin diyelim ki logaritma 8 tabanında 64 nedir? Şimdi buradaki yazdığımız şey şunu bize soruyor. 8'in üstüne hangi sayıyı üstel olarak getireyim ki sonuçta 64 çıksın. Buradan da 64'ün 8'in karesi olduğunu bildiğimiz için sonucun 2 olduğunu doğrudan görebiliriz. Peki şöyle yapsaydık nasıl olacaktı? Logaritma 64 tabanında 8 demiş olsaydık nasıl bir şey olacaktı? Yani burada diyoruz ki 64'ün üstüne hangi sayıyı getireyim ki sonuçta 8 bulayım.
Şimdi burada da 64'ün karekökünü aldığımızda 8 bulacağımızı görüyoruz. Yani 64'ün karekökü demek 64 üzeri 1 bölü 2 veya 0.5 demek. O zaman buraya 1 bölü 2 veya 0.5 yazmamız gerekiyor. Diyelim ki logaritma 10 tabanında, buraya 10 yazmamıza gerek yok. Yazmadığımız zaman 10 olduğunu anlıyoruz. Logaritma 10 tabanında 10 nedir? Yani burada sorulan soru şuradaki bu gizli 10 sayısının üstüne hangi sayıyı getireyim ki sonuçta yine 10 bulayım. Burada yine açık bir şekilde bunun 1 olması gerektiğini görüyoruz. Yani logaritma dediğimizde herhangi bir tabanda yine aynı sayıyı yazıyor isek bu her türlü 1 olmalıdır. Yani logaritma 3 tabanında 3 de 1 olmalıdır. Neden? Çünkü 3 üzeri 1, 1 yapacağından dolayı. Bir de kesirli bir örneğe bakalım. Logaritma diyelim 32 tabanında 8 nedir? Burada şimdi neyi soruyoruz? 32'nin üzerine hangi x sayısını getireyim ki sonuçta 8 bulayım. Bu şimdi hemen göremediğimiz bir durum. Ama şu şekilde yapabiliriz. 32 yerine 2 üzeri 5 yazabiliriz. Ve bunun x'inci kuvveti eşittir 2 üzeri 3 olacak. Yani 2 üzeri 5x, bu ikisi birbiriyle çarpım durumunda eşittir 2 üzeri 3 ise şu andan itibaren bu tabandaki sayıları unutup 5x'i 3'e eşitleyebiliriz. Yani o zaman 5x eşittir 3 olması lazım ki x eşittir 3 bölü 5 veya 0.6 şeklinde sonucu bulmuş oluyoruz.
Bir diğer örnek olarak logaritma yine 10 tabanında olsun 0.01. Bunun kaç olduğunu bulalım. Yani burada ne diyoruz yine? Şuradaki gizli 10'u düşünerekten 10 sayısının üstüne hangi x üslü ifadeyi getireyim ki sonuçta 0.01 bulayım. Burada yapacağımız iş şu. 10 üzeri x, sağ tarafı da 10 üzeri bir sayı olarak yazmamız lazım. Yani 10 üzeri 1 yazsak 10 olacak. Şöyle göstereyim. 10 üzeri 0 yazsak 1 olacak. 10 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 10 demek. O da 0.1 demek. 10 üzeri eksi 2 yazmak demek 1 bölü 10'un karesi, yani 1 bölü 100. O da 0,01. O zaman bizim buraya 10 üzeri eksi 2 yazmamız gerektiğini görüyoruz. Şimdi tabanlar eşit olduğu için x sayısının eksi 2 olduğunu, yani şuradaki logaritmanın eksi 2'ye eşit olduğunu görmüş oluyoruz. Örneğin logaritma 3 tabanında 27. Bu ne demek artık anladık sanırım. 3'ün hangi kuvveti 27'dir? 3'ün 3. kuvveti 27'dir. Yani 3'ü 3 defa kendisiyle çarpmak lazım. O zaman bunun 3 olduğunu doğrudan görebiliyoruz. Peki şöyle bir şey yaparsak logaritma 3 tabanında 1 bölü 27 neye eşit olacak? O zaman buranın eksi 3 olması lazım. Yani 3 üzeri eksi 3 dediğimizde bu 1 bölü 3 üzeri 3'e eşit. O da 1 bölü 27'ye eşittir.
Bir iki örnek daha yapalım iyice pekişmesi için. Logaritma 4 tabanında 8 nedir? Yani 4'ün kaçıncı kuvveti 8'i verir bize. Şimdi burada ikisi için de tabanı 2 yapmamız lazım. 4 2'nin karesiydi. Yani 2 üzeri 2. Bir de x'imiz var burada. 2 üzeri 2x eşittir 8'de 2 üzeri 3. O zaman 2x eşittir 3'ten x eşittir 3 bölü 2 veya 1,5. Ki burada logaritma 8 tabanında 4 demiş olsak bunu nasıl bulacaktık? Yine aynı şekilde bu sefer diyecektik ki 8 üzeri x eşittir 4. Yine iki tabanına eşitleyeceğiz iki tarafı. Yani 8 2 üzeri 3'tü. Bir de x'imiz var burada. 4 de 2'nin karesidir. O zaman 3x'in 2'ye eşit olması lazım. Yani x eşittir 2 bölü 3 veya aşağı yukarı 0.67. Son bir örnek daha yapalım. Logaritma 5 tabanında 125 dediğimizde bu 5'in 3. kuvveti 125 olacaktır. Doğrudan görebiliyoruz bunu. Logaritma 5 tabanında 1 bölü 125 dersek o zaman buranın eksi 3 olması lazım. Neden? Çünkü 5 üzeri eksi 3 eşittir 1 bölü 5 üzeri 3. O da 1 bölü 125'e eşit olacaktır. Bir de şimdi yerlerini değiştirelim. Logaritma 125 tabanında 5, yani 125'in kaçıncı kuvveti 5'tir. 125'in küp kökü 5'tir. Yani 3. dereceden kökü. O zaman buraya küp kök ifadesi geleceği için 1 bölü 3 dememiz lazım. Yani şuraya 1 bölü 3 yazdığımızda 5'i bulabiliriz. Veya 3. dereceden kök 125 dediğimiz zaman 5'i bulabiliriz. Bir de şunu deneyelim. Logaritma 125 tabanında 1 bölü 5. Bunu nasıl bulacağız? O zaman da aynı mantıkla eksi 1 bölü 3 olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü şuradaki ifadeye dikkat ederseniz bu küp kök 125 5'i veriyor. Ama 1 bölü küp kök 125 alırsak 1 bölü 5'i bulacağımızdan dolayı, yani burada 125 üzeri eksi 1 bölü 3 olsun ki bu 125 paydaya gitsin. Bir de şuna bakalım. Logaritma 1 bölü 5 tabanında 1 bölü 25 veya ondalık sayılarla da yazabiliriz. Logaritma 1 bölü 5 ne yapıyor? 0.2. 1 bölü 25 de 0.04. Şimdi burada sorduğumuz soru şu. 1 bölü 5'in üstüne hangi sayı gelsin ki 1 bölü 25 olsun? Bu da açık bir şekilde 1 bölü 5'in karesi 1 bölü 25 olacağı için bunun 2 olması gerektiğini görüyoruz. Bir sonraki derste devam edeceğiz arkadaşlar logaritma konusuna. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.